Merhaba, bugünkü konumuz bir İslam devletlerinde Abbasi İmparatorluğu döneminde ilk kadın hükümdardan bahsediyoruz. Fakat şunu belirtmek istiyorum. İslam devletleri arasında sadece ilk kadın hükümdar değil, bu Yemen'de bir aşiret kızı da zamanında yine hükümdarlık yapmış. Bir de Hindistan'da bir kadın hükümdarlık yapmış. Bizim konumuz Mısır'da hükümdarlık yapmış Şecereddür isimli bir kadın. Bu kadın hükümdar tahmini olarak bin iki yüz yirmi sekiz yılında doğmuş ve bin iki yüz elli yedi yılında da e, öldürülmüş. Öyle söyleyeyim. Şecereddür'ün aslı çok tartışmalıdır. Kimisi onun Harezmli olduğunu, Ermeni olduğunu, Türkmen olduğunu vesaire söylüyor. Ee, ama belli değil yani hangi etnik topluluğa mensup. Kendisi ciddi, kurnaz, fettah, taktik bilen, kudretli, ferasetli ve faziletli bir hükümdar olarak biliniyor. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Bağdat'ta cariye olarak esir alınmış. Daha sonra Eyyubilerin yedinci hükümdarı Necmettin Eyyubi ile armağan edilmiş. Onun cariyesi olarak kalmış. Necmettin Eyyubi'nin amcası oğlu kendisine yolda Kahire'ye gidip babasına darbe yapılmış. Darbede devrilmiş. O da babasının gidip tahtını yeniden ele geçirmek için Kahire'ye doğru yola çıkarken amcasının oğlu başka bir komutan vasıtasıyla Ürdün'ün Kerek denen bölgesinde üç kişiyi esir almış. Birisi Necmettin Eyyubi, ikincisi bu cariye Şecereddür, üçüncüsü de onun meşhur komutan Şam valilerinden, eski Şam valilerinden bir Baybars Es-Salihi isimli zat. Bir müddet Kerek Kalesi'nde hapis yatmışlar. Bu hapis süresinde Şecereddür cariye olarak hem efendisi Necmettin Eyyubi'ye bakmış, ona itina göstermiş hapisteyken, ama aynı zamanda o dönemde hamile kaldığı için hapiste bir çocuk doğurmuş. Ondan oğlan çocuğu, onun ismi de Halil. Bunu özellikle belirteyim. Necmettin Eyyubi hapisten çıktıktan sonra Kahire'ye geldikten sonra bakıyor iki can dostu var. Birisi biraz önce söylediğimiz Baybars Salihi, ikincisi de Şecereddür ve onun cariyesi. Bir, birisini ordunun başkomutanı yapmış. Diğer e, eşini de tabi Haseki, yani e, nikahlamış, oğlan çocuğu doğurduğu için nikahını almış ve onunla yetinmemiş, iktidara yani hükmettiği dönemde ona yönetimin birçok yetkisini vermiş. O kadar ki boş kağıda zaman zaman mührünü ve imzasını basan Necmettin Eyyubi o yönetim işinde eşinin yani Şecereddür'ün aldığı kararları onaylamış, devleti nasıl yöneteceğine dair bir takım yetkilerini uygulamasına, hayata geçirmesine yardımcı olmuş. Zaman zaman sefere giderken de yine boş kağıda mühür basıp icabında ferman çıkarması ya da yönetime ilişkin kararlar çıkarması konusunda kendisine bu konuda selahiyet tanımıştır. O Kahire'deyken, yani Kahire'ye Gelirken Haçlı seferleri, yani yedinci Haçlı seferler başlamış ve Fransız Kralı on dokuzuncu Saint Louis komutasında Kıbrıs'tan Mısır'a sefer başlamış. Orada Dimyat diye Mısır'ın bir liman şehri, Dimyat'ı almışlar Haçlılar. Bu boşluktan istifade ederek o kalede yerleşmişler. Daha sonra diğer şehirlere el atmışlar. Necmettin Eyyubi Haçlı seferlerine karşı çıkarken, yani seferlerde onları geriletmiş belli oranda, fakat ölmüş. Yani yine e, öldükten sonra yerine eşi geçmiş. Şecereddür. Şecereddür bu dönemin emirlerini, beylerini, komutanlarını toplamış. Demiş ki bu eşim öldü. Eğer eşimin ölümü yayılırsa askerler arasında bozgun olur, savaşamazlar. Dolayısıyla biz bunun ölümünü saklayalım. Hakikaten Ravda diye bir Dimyat'ın oralarda bir yerde Ravda diye bir adaya şey bedenini götürmüşler. Naaşını götürmüşler. Peki milletin inanması için de zaman zaman e, üç öğün yemek götürmüşler onun kaldığı odaya. Sanki yiyor, içiyormuş gibi e, vesaire. Kendisiyle görüşmek isteyenler demişler ki ya çok şeyde hasta, konuşacak durumunda değil. İster istemez şeydir, kimseyle de zaten görüşmek istemiyor. Bu şekilde zaman geçirmişler ama bu tabii e, bu sır uzun süre kalmamış. Asker arasında duyulmuş, Haçlılar da arasında duyulmuş. Haçlılar arasında duyulunca Haçlılar bu sefer Dimyat'tan El Mensure diye yine Mısır'ın başka bir e, şehrini almaya kalkışmışlar ve kuşatmaya almışlar. Bu böyle olunca da yine Şecereddür iyi bir taktikle komutanlarını toplamış. Demişler ki biz buna bir oyun oynayalım. Ya o taktiğe göre El Mensure'nin bütün askerleri gizlenmişler şehrin içinde. Köşede, bucakta falan gizlenmişler. Halka da söylemişler siz gizlenin, görünmeyin diye. Haçlılar o şehre girmişler. Zannetmişler ki yani şehir boş, onlar da korkmuş, kaçmışlar diye. Baş, başlamışlar yağma talana. Yağma talanda disiplin bozulunca ister istemez yeniden belli bir saat sonra ondan sonra bu askerleri çıkmış, e, Eyyubilerin askerleri çıkmış e, ortalıkta o disiplinsiz Haçlıların hepsini, yani bir kısmını öldürmüşler, kralın kardeşini linç ettirmişler, efendim diğerlerinin kral dahil daha sonra önemli komutanlar esir almışlar. Böylece Haçlıları yenmiş bitirmişler. Onu özellikle belirtmek isterim. Bu tarihten sonra artık Necmettin Eyyubi'nin ölümü ilan edilmiş. Onun yerine kimi getirecekler? Onun oğlu Hasankeyf'te, yani şu anda e, bildiğimiz Hasankeyf'te prenslik yapan, yani beylik yapan e, oranın valisi olan Turan Şah'ı. Bu da Necmettin Eyyubi'nin büyük oğludur. Çağırmışlar Kahire'ye. Gel sen babanın yerine geç diye. O da hani yolda gelmiş vesaire. O geldikten sonra işler biraz düzene sokulmuş ve Şecereddür kocasının hükümdarlığını ona devretmiş. Çünkü onun hakkı diye. Ama buna işte fermanı yine kocasının eskinden bastığı mühürlere dayanarak kağıtlara fermanı çıkarmışlar.
Diğer yanıyla bir müddet daha geçmiş fakat Turan Şah bakmış ki Şecereddür kendisine bu hükümdarlığı bahşetti ama yani bütün şeyler onun elinde, yani kararlar onun elinde. Dolayısıyla onun adamları bütün komu, her yerde komutan, vali, kaymakamlık yapıyor. Bunu tasfiye etmeye kalkmış. Yani Şecereddür'ün adamlarını tasfiye etmeye kalkmış. Kendi Hasankeyf'ten getirip getirdiği e, ekibi yerleştirmeye başlamış. Hal böyle olunca sonradan e, Şecereddür komutanlarla birleşip bunu öldürtmüş. Öyle söyleyeyim. Arkasından tabi Abbasi halifesi demiş ki yani millet de itiraz etmiş. Biraz da kışkırtmışlar yani bir kadından hükümdar olur mu vesaire diye. Tabi orada din adamları da çıkmış, avrattan e, hükümdar olmaz vesaire. Öyle. Bunun üzerine Aybek'le evlenmiş. İzzettin Aybek'le evlenmiş. Yani bir kocanın yine onu da avucunun içine almış, onun hükümlerini devam ettirmiş. Bunun arkasından bu sefer Aybek Şecereddür'ü tasfiye etmeye kalkmış. Hemen te- taktik değiştirerek Şecereddür o Aybek'i, kocası olan Aybek'i tasfiye etmiş. Arkasından başka yine tasfiyeler başlamış, komutanlar falan vesaire. En sonunda Aybek'in ölümünden sonra bu sefer Nurettin geçmiş Aybek'in yerine ve onun arkasından Turan Şah'ta gittiği için hükümdar olan Aybek'le annesine teslim etmişler. Şecereddür'ü yakalayıp ona teslim etmişler. Onlar da cariyelerine efendim haremde cariyelere takunyalarla vurarak öldürtmüşler. Ve böylece e, bu iş kapanmış. Fakat Şecereddür şey tarihinde, Mısır tarihinde onun hakkında çok film yapılmış, çok roman yazılmış. Hatta bazen efsaneler de konulmuş. Kahverenler de onun hakkında böyle efsanelerle doğru destanlar falan da sözlü ya da yazılı destanlar yazılmış. Şecereddür şeyde, hayat hikayesinde böyle. Onu da zaten makalede ayrıntılarını okuyacaksınız. Şimdilik hoşça kalın.